Alan dışıyız ya. Adam oyuncu ya.
Şuradan kolları var. Tutamaz o. Çok yakışıklıyım ya. Hediye de bu da güzel oldu.
Yakışıklı ördek.
Aha Eren'in botları geliyor.
Excellent work.
Şeyler atmayın ne olursunuz. Bak kulaklığım yok. Korkuyorum.
Ne yapıyorsun?
Atmayın. Hayır ya. Onu bilmiyorum. Ee, kulak, kulaklığım takılı değil ya. Çok ses çıkıyor. Allah çarpayım lan. Adamı sıktım ölmedi. Lan geliyor beni bitirmeye geliyor. Alo. Oğlum arabayla geldi. O kadar sıktım ki ona.
Evin içinde mi?
Ya ben siz sandım. Ses kasamıyorum oğlum. Ağzına çakacağım şimdi söveceğim. Kulak, kulaklığım yok.
Gördüm adamı.
A few moments later.
Köşede ya.
Seni kaldırmış.
Hı, sen beni mi izliyorsun? Burada kanka.
Watch out!
Adam ölmedi mi?
Hı hı. Ses vermiyor ki. Aşağı katta mı?
Hmm, yok pardon.
Öldü herhalde. Tamam.
Şey ya. E, oradan iki numara gelmiş yanlış
Oo, burası dolu.
Enemies ahead!
gördüm.
İşte orası dolu. Yok değil zaten.
Aha gördüm.
Bak orada kanki önünde. Vur.
Oha!
Nasıl ölmedi?
Sen gördün mü onu?
Gördüm. O nasıl bayılmadı?
Anlamadım ki. Ağzına tüküreyim seni.
Aynen. O sıkar şimdi sen bayılırsın. Ben anlamıyorum abi. Biz öpücük atıyoruz herhalde.
Yok, buggy'yle giden vardı. Arkada bot var.
Tamam.
Bak bak kanka sol e, hangara girdi. Hangara girdi.
Tamam. Ama yanlış o ya. O
Bak bir tanesi hala o mor arabanın orada. Yine girdim mor arabanın.
bakayım.
Geliyor. Bitir kanka onu. Onu bitirsene.
Onu bitiremem.
Niye?
Göstermiyor bana. Başka ev mi var?
Marked a location.
Ben de onların lootlarım.
Bunlar üç kişiydi bu arada.
O şeyin içinde hala adam olabilir ama. Ama ben mutluyum.
Yok.
Mutlu mu? Benim kaç çocuğum Benim böyle.
Marked an airdrop. Watch out!
iki yüz metre nereye gittiniz ya?
Tamam.
Teşekkürler. Önemli değil.
Bir tane yumruk atarsam görürsün. Okey Einstein, okey sorun değil. Normalde kimseye yapmam bunu.
Aferin. Excellent work.
Teşekkürler.
Pardon ben seni değil sandım. <laughs> Adama yumruk.
Bot var mı?
Ay burada adam var. Revi gel. Gerçek bak. Ne demek ben konuşuyorum.
Tamam.
Öyle lan öyle.
Arabanın gelmesi
Bıraktım buraya.
Hı, al, bunu al.
Awesome.
Bana üç tane para verebilir misiniz? Üç tane.
I got supply.
Aa, araç geldi. Baygın. Kaldırıyor.
Oo, ben bayağı yapıyorum. Ya ben niye böyle oynuyorum ya? Kulaklığım yok benim. Bana kulaklık ver.
Watch out. Watch out.
Aa, adamları.
Oynuyorum. Benim kıyafetime ne oldu? Öldüğüm için mi değişti?
Aa, bot.
Aa, ben onu vurayım. Aa, bana atıyor lan bu.
Keşke kapıyı şey yapmasaydınız.
Ha, evet.
<laughs> Çıkmadan vurdum ya. Çok iyi. E bunu nasıl? Ben hem de alan üstü.
Nerede göremiyorum. Direkt bana sıkmışlar ya. Böyle bir şey olamaz.
Baygın. Çatıda. Çatıda.
Ne?
O buggy geldi. Buggy geldi.
Marked a location. Marked a location.
Arkadan sıktılar bana.
Arkadan mı?
Aha, arkadan arkadan şuradan.
Watch out.
Ölüyorum ama bu arada.
Arkadan gel arkadan gelmişler. Oynayamadım ha. Nasıl bir kulaklığımı? Furkan'a yazayım da bana kulaklığımı getirsin ya.
Hmm, bence de. Ne? Aklım gitti lan. sekizi göremeyince.
Yattığı yere bak.
Marked a location.
Hı. Sekişini görüyor musun?
Enemies ahead!
Şurada. Baksana bana. Hı hı. Smokladı. Arkaya doğru kaçacak. Yetişemez zaten. Şimdi ben bitireceğim şimdi onu.
Ben Furkan'ı arayayım.
Tamam sen. Tamam. İki kişi. Oradan bir kişi daha geçiyordu. Burada mı? Yok değilmiş.
Kulübede dolu.
Kulübede mi bu? Hı hı. Aynen orada.
Watch out!
Gördüm onu da benim solum da var. Aa, hayda. Alan dışıyız ya. Adam oyuncu ya. Kulübe tarafındaydı en son da benim kit dönmem lazım.
Watch out!
Beni yap.
Bayağı iyi. Adamda M P var biliyor musun?
Ha.